Şöyle dairemize girdik. Böyle girer girmez kocaman bir salonumuz var. Yaklaşık kırk metrekare bir salon. Şöyle çok yavaş gösteriyorum. kırk metrekare bir salon. Ve burada kocaman bir balkonu var. Şöyle balkonumuz. Şöyle. Şöyle. Ayrıca burada bir oda var. Odaya şöyle hafiften bir gösteriyorum. Odanın içinde ayrıca ebeveyn banyosu ve tuvaleti var. Şöyle baktığınız zaman şöyle giriyorum. Buradan mutfağa. Mutfağın ayrıca kendi balkonu var. Kendi balkonu var. Şöyle baktığınız zaman balkon. Kocaman bir balkon. Şöyle diğer odalara şöyle bak, bakıyorum. Şöyle. Yani şöyle. Başka bir odamız da burada var. Bu odanın da ayrıca balkonu var. Bakın per, perdenin kalktığı yerden balkona ulaşıyorsunuz. Üç tane balkon var. Şöyle ayrıca burada da bir odamız var. Odalar geniş geniş, ferah ferah. Ayrıca tuvalet, banyo. Bir de burada ayrıyeten bir tuvaletimiz daha var. Normal tuvalet.
Başka yerlerine şey yaptım.